Efendim Celal Bey geldiler.
Celal, ne işin var senin burada?
Konuşmaya geldim.
Bize müsaade edin. Kemal sen kal. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun burada?
Delirdim. Delirttiniz beni sonunda.
Bir problem mi var?
Ben artık yokum.
Ne?
Doğru duydun. Yokum artık.
Ona sen karar veremezsin. Ona ben karar veririm.
Öyle mi?
Öyle.
O iş çoktan geçti Hilal.
Öyle mi? Ne zaman?
Mahur'u ölüme terk ettiğin zaman.
Delirdin mi sen ya? Kafayı mı yedin? Mahur, mahur, mahur. Başka bir şey düşündüğün yok. Her şeyi berbat ettiğin yetmiyormuş gibi şimdi bir de işi mi bırakıyorsun?
Deşifre oldum zaten.
Evet, deşifre oldun. Çünkü aklınla vermen gereken kararları kalbinle verdin Celal.
Ne yapsaydım peki? Senin gibi Mahur'u ölüme mi terk etseydim? Bu mu senin aldığın karar?
Evet, bu. Ben ne yapsaydım? Necati'yi ötse miydim?
Hilal sakin. Maraşlı sen de.
Sakin falan olmuyorum ben. Hem söyleyin bana. Necati'ye Mehmet İnce ile ilgili bilgiyi kim verdi? Bu adam ölmemiş miydi?
Ne demek istiyorsun sen Celal?
Sen benim ne demek istediğimi gayet iyi anladın. Zaten şunun şurasında bu bilgiyi bilen kaç kişiyiz ki?
Evet. Şimdi söyle bakalım ne söyleyeceksen. Neden kafayı Mahur'a taktın anlat.
Biz seninle bir anlaşma yaptık değil mi? Yıllar önce. Sen geldin, beni buldun, bana bir hikaye anlattın. Ben de sana koşulsuzca inandım. Aslında müteşekkirim. Yalan yok. Ama bazı şeyler duyuyorum abi.
Ne gibi şeyler?
Bir takım şeyler bana yalan söylediğine dair.
Bugüne kadar sana hiç yalan söyledim mi?
Bir abim olduğunu bilmek iyi gelmişti aslında. Birazcık sevgi çok iyi gelmişti.
Seni sevdiğimi biliyorsun. Kardeşimsin benim.
Beraber büyüseydik nasıl olurdu acaba diye çok düşündüm kendi kendime. Birlikte bisiklete biner miydik ya da ne bileyim maça falan mı giderdik?
Bilmem. Belki çapkınlık bile yapardık.
Belki.
Söylesene Savaş. Senin derdin ne?
Babamı sen mi öldürdün?
Ne?
Basit bir soru. Babamı sen mi öldürdün?
Ne cüret? Sen bize ne sorduğunun farkında mısın? Ben mi verdim yani bu bilgiyi? Kendine gel Celal.
Ben bu soruyu size sormadım. Sana sordum. Sadece sana.
Haddini aşıyorsun. Buraya gelip önce işi bırakmak istediğini söylüyorsun. Şimdi de bizi Necati'ye bilgi satmakla suçluyorsun. Kendine gel Celal. Ben mi verdim bu bilgiyi?
Ben size bilgi satıyorsunuz demedim. Bunu sen söyledin.
Ben senin ne demek istediğini çok iyi anladım. Hiç merak etme.
Neyse ne. Sen ya da bir başkası Necati'ye bu bilgiyi söylemiş.
Celal, ben de Necati'nin arkasındaki adamı bulmak istiyorum. Niye böyle bir şey yapayım?
Ben bulacağım. Anladın mı? Kimseye ihtiyacım yok benim. Kimseye de güvenmiyorum. İkinize de.
Hilal. Durdur şunu Hilal.
Maraşlı. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Mahur'a gideceğim, her şeyi anlatacağım ona.
Her şeyi?
Her şey.
Gel benimle. Ne demek her şeyi? Ne diyeceksin? Bunca zamandır sana yalan söylüyordum ama gerçeği bu mu? Gelip senin boynunu atlayacağını mı düşünüyorsun?
Yo, başta kızacaktır elbet. Sonra anlayacaktır.
Yapma Celal, hayal görüyorsun. Her şeyi daha da berbat edeceksin.
Her şey daha da berbat olamaz. Anladın mı beni? Ben bunu kafama koydum. Maraşlı kafasına bir şey koyarsa yapar. Sen de biliyorsun.